Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. eFootball iki bin yirmi üç Mobile'de İtalyan takımının maksimum seviyeleri ve özellikleri açıklandı arkadaşlar. E A B uygulamasından sizler de bakabilirsiniz. Hemen oyuncular şöyle hızlı bir göz geçireceğiz arkadaşlar. Yani çünkü çalıştığım için müsait değilim. O yüzden hızlı bir şekilde video çekmek zorundayım. Bonucci'den başlıyoruz arkadaşlar. Bonucci'yi maxladığımız zaman yani e, takımın tarafı seviyesi yüz olduğu zaman doksan beş oluyor. Defansif özellikleri muhteşem ama tabii ki yaşı gereği olsa gerek çok ağır bir oyuncu defansif anlamda. Defansif katılımı, farkındalığı, ikili mücadelesi, agresif falan bayağı güzel. Yani belki e, bazı özelliklerinin birazını hızlanmaya verebilirsiniz. Bonucci'nin özellikleri bu şekildeymiş arkadaşlar. doksan beş oluyor. Immobile'ye bakıyoruz arkadaşlar. Immobile doksan yedi oluyor. Özelliklerine baktığım zaman ofansif farkında ve bitiriciliği ön planda. Onun haricinde yine pas, pas bakımından gayet güzel. İşte e, hızlanması fena sayılmaz. Şut gücü, kafa vuruşu iyiymiş. Böyle bırak vuruşu da varmış. Özellikleri bu şekilde arkadaşlar. Immobile'nin. Baktığımız zaman defans orta saha Cristante doksan üç oluyormuş. Özelliklerine baktığım zaman savunma anlayışı biraz iyi gibi. Ama hani doksan üç seviye. Yani çok fazla herhalde kimse şey yapmaz, istemez diye düşünüyorum ben bu kartı Cristante'nin. Yok edici, e, kart türü yok ediciymiş. yirmi altı yaşında. Baktığımız zaman oha, ofansif orta saha, göbek, defansif orta saha, orta saha ve stoper. dört bölgede de arkadaşlar doksan üç seviye. Allah Allah, güzel. Yani bu özelliği bir iyiymiş. Defansif e, oyuncu olmasına rağmen ofansif özellikleri de yani göbek, ofansif orta saha, defansif orta saha ve stoperde doksan üç oluyormuş Cristante. Politano'ya bakıyoruz arkadaşlar. Politano baktığımız zaman kaç oluyor? doksan dört oluyor. Özellikleri güzel. Top kontrol sürmesi, stopması, hızlanması, şut gücü, denge dayanıklılığı falan iyi. Çalım yetenekleri de varmış. Baktığımız zaman gizli forvette, sağ açık, sol açıkta ve sağ kanatta doksan dört oluyormuş Politano. Özellikleri de bu şekildeymiş arkadaşlar. Barella'ya baktığımız zaman arkadaşlar bende doksan sekizli kartı var. Bu kaçıyor doksan yedi oluyormuş. Barella'yı zaten anlatmaya gerek yok. Harika bir pasör oyuncu. Çalım yetenekleri de var. Plaseler de iyi. Aslında buradaki oyuncu becerilerinde çalım yeteneği gözükmüyor ama gene pas özellikleri, falsosu falan. Bakalım falsosu yetmiş dörtte kalmış. Allah Allah, niye bu kadar düşmüşler ya. Halbuki ben Barella'nın bendeki doksan sekiz kartıyla güzel plaselerde vuruyorum.
Denge dayanıklılığı, top kontrolü, sürmesi, tutması, alçaktan pas, yüksekten pası gayet güzel. Ve aynı şekilde arkadaşlar defans orta saha, göbek ve ofans orta sahada doksan yedi oluyor Barella. Mancini'ye bakıyoruz arkadaşlar. Mancini kaç oluyormuş? doksan dört oluyormuş. Hücumcu defans. Defans özellikleri güzel. Defansif farkındalığı, katılımı, ikili mücadele, agresifliği güzel. Sıçrama, fiziksel temas da iyi. doksan dört seviye. Mücadele ruhu, kafa top kesme gibi, kayarak müdahale gibi özellikler varmış Mancini'nin. Locatelli baktığımız zaman doksan altı oluyor. Diğer defans orta sahadan biraz daha iyi gibi. Baktığımız zaman göbekte de defans orta sahada Locatelli doksan altı oluyor arkadaşlar. Oyuncu beceri de bu şekildeymiş. Özellikleri fena değil. Güzel. Top tutması, alçaktan pası, yüksekten pası, top kontrolü. Hızlanma bir tık daha yüksek olabilirmiş Locatelli'nin. Donnarumma herkesin en çok isteyeceği oyuncudur arkadaşlar. Çünkü doksan dokuz oluyor. Takım oyun tarzı seviyesi yüz olduğu zaman doksan dokuz oluyor. Kalecilik özellikleri muhteşem. Farkındalık seksen altı, yakalama seksen altı, savuşturma seksen sekiz, refleks ve uzanma doksan üç doksan. Güzel. Özellikle çok güzel. Herkes muhtemelen ihtimal Donnarumma isteyecektir arkadaşlar. Son üç oyuncu Bastoni. Yine stoper oyuncusu. Oo, doksan dokuz oluyor arkadaşlar Bastoni. Oo. Defansif özellikleri muhteşem. Donnarumma ile beraber defansif özellikleri hani e, en yüksek olduğu için en çok istenen ikinci oyuncu olacaktır diye düşünüyorum ben. Yani Donnarumma ve Bastoni en çok istenecek oyuncudur. Özelliklerine bakarsak. Tonali'ye bakalım arkadaşlar. Bakalım Tonali kaç oluyor? doksan altı oluyormuş. Tonali'nin de savunma anlayışı gayet güzel. Sıkı tutması, alçaktan pası, yüksekten pası, dayanıklılığı falan gayet güzel. Hızlanma bir tık daha düşük olsun. Yani bir tık daha düşük olmuş olsa da tabii ki mevkisi gereği onu çok fazla şey yapmazlar. Özellikleri güzel. Göbekte de oynamış Tonali. Çift vuruş, top kesme, yükselen şut, tabun kontrolü gibi güzel özellikler de var. Ve son oyuncu da arkadaşlar Pellegrini. Bakalım Pellegrini kaç oluyor? doksan sekiz oluyor ofansif orta sahada. Özellikleri de gayet güzel. Ofansif farkında top kontrolü, sıkı tutması, top sürmesi, alçaktan pas, yüksekten pası. Denge dayanıklılığı da güzel.
Göbekte de oynuyormuş Pellegrini. Evet arkadaşlar. Oyuncu becerileri de bu şekilde. Hemen kısa video çekmek istedim çalıştığım yerden. Araba seslerini falan duymanız normaldir. Daha detaylı videoyu belki akşam yapabilirim. Belki de yapmayabilirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Bay bay.